TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk ve kümede kalma savaşı devam ederken transfer çalışmaları da şimdiden başladı. Kulüpler önümüzdeki yaz için hedeflediği oyuncuları bir bir belirliyor. Transfer çalışmalarına başlayan İstanbul Devi, İspanya La Liga'da forma giyen Real Betis'in yıldızı Isco'ya gözünü dikti. İspanyol basını El Nacional'de yer alan habere göre Süper Lig ekibi İspanyol oyuncuya talip oldu. iki bin yirmi üç yılının yaz aylarında serbest oyuncu olarak Real Betis'e imza atan Isco, yeşil beyazlı takım ile adeta ikinci baharını yaşıyor. İspanyol on numara Real Betis ile çıktığı elli üç maçta on altı gol atıp on asist yaparak toplamda yirmi altı gole direkt katkı sağladı. Isco'nun Real Betis'le olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. otuz iki yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise altı milyon euro. iki bin on üç ile iki bin yirmi iki yılları arasında Real Madrid'de forma giyen Isco, kariyeri boyunca Avrupa'da üst düzeyde birçok kupa kazandı. Yıldız futbolcu, beş UEFA Şampiyonlar Ligi, üç La Liga, dört FIFA Kulüpler Dünya Kupası, üç UEFA Süper Kupası, bir İspanya Süper Kupası elde etti. Isco'yu Trendyol Süper Lig'den isteyen takım ise Beşiktaş. Önümüzdeki sezon şampiyonluk hedefi olan siyah beyazlı takım, tecrübeli on numarayı renklerine bağlamayı planlıyor. Öte yandan haberin devamında Isco'yu Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer'in istediği bildirildi. Isco'nun ilk etapta Türkiye'de forma giymeye sıcak bakmadığı ancak Kartal'ın yıldız oyuncuya reddedemeyeceği bir teklif sunacağı kaydedildi. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.